Türk, Türkçene sahip çık. Konuştuğun dil ne güzel bir lisan, ne güzel bir Türkçedir. Kurduğun her cümle ana sütü gibi ak Türkçeden ibarettir. Türkçe bir şarkı, bir türkü dilidir. Bozloklarla yaşarsın adeta. Mısra mısra büyürsün, cümle cümle yaşarsın, hece hece coşarsın adeta. Gönül deryanı huşu eder, bazen ince bir keder, lütfederde coşarsın yudum yudum Türkçenle. Kendi ellerinle yok etme lisanını, insanlığını, sahip çık Türkçene. Hani deriz ya, Türkçe lastik gibi sünüyor. Sünen, uzayan, mana içinde mana saklayan lisandır, dildir, köktür, köklüdür Türkçe. Adına dünya dediğimiz şu mecellet alemin en nezih, en mahir, en lezzetli dilidir Türkçe. Müziğin melodisine bir dil ancak bu kadar güzel yakışır. Türk, Türkçene sahip çık. Ruhumu doyuran aşka bir yolsun. En derin hislerle sevdim ben seni. Kara gözlerine yeminler olsun, senin günahın yok, ben sevdim seni. Bülbül'ün vuslatı al gülse eğer, bir ömür beklemek ölmek de değer. Gözlerin içinde saklıymış meğer, bütün yüreğiyle ben sevdim seni. Vefası yok aşkın sinemde kalır, bilmem sevdiğim kim muradın alır. Söyleyemem sana yüreğim acır, uzaktan uzağa ben sevdim seni. Düşme ızdıraba bil ki bir kader, sevda acısıyla yanma bu kadar. Bir deli gönül bu yarini arar, gözlerin nurundan ben sevdim seni. Yürek yangın yeri hep seni özler, gezse de alemi o kara gözler, yaralı yüreğim herkesten gizler, kan ağlarken içim ben sevdim seni. Ruhuma üflenen selamın yeter, uzaktan da olsa kelamın yeter, affederim seni meramın yeter, bir derviş misali ben sevdim seni. Türk, Türkçene sahip çık.
Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin.
Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin.